Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Alperen'le beraber Fear yani korku modunu oynuyoruz. Alperen şimdi birazdan gelir buraya. Alperen gel bakayım.
Abime dedim orada ajanlık yapmıyor, burada çekeyim.
Alperen katıldı.
Katıldım.
Evet.
Arkadaşlar abim korktuğu için beni takımda.
Korktuğum için değil, tek başıma da oynarım. Aa, sen oradasın.
Ana ben nerede doğdum?
Sen dışarıda doğdun.
İki dakikalık yaratıkları al. Hayır değil. Sen düğmelere mi bak? Aha ben de geldim ama benimki karanlık burada.
Bekle. Alperen gelir şimdi birazdan. Korku modu arkadaşlar.
Korkuyorum.
Fear. Korku yani.
Ben burada beni uykuna yemek. Sonra en sonunda yumurtalara bakak mı? He?
Sonra şimdi değil.
E ben neden gelemeyeyim?
Gelirsin şimdi, bekle.
Ayakları kırayım. Geldim.
Aa, geldi Alperen de. Ne haber lan?
Abi kırma ayağımı kır. Bir tane yumurta çekeyim. Kırabiliyor mu?
Fear. Korku.
Tokan buraya mı kırdın?
Gel.
He?
Üst kata gidelim.
Taraflı.
Ben bu oyunu birkaç kere oynamıştım çünkü üstte balta olmalı. Aynen.
Neredesin?
Al şu baltayı. Bekle, geliyorum.
Lan ne oldu?
Ay, bana bir şey yaptı ha.
Benim telefonum çok belki kafasını arıyor.
Ben de.
Kim attı lan?
Yürü yürü. Diyorsun. Yürü gel.
Geliyorum.
Gel. O kapı açılmıyor. Bazı kapılar açılmıyor. Gel. Bak şuralara bir yere.
Kitap var mı?
8 tane para. Kitap değil, para.
Ne para? Para mı? Kemik.
Anahtar.
Kullan. Ben aldım ama.
Anahtar bulduk. Gel sen beni takip et.
Kullan. Çok yavaş ilerliyor.
Zıplarsan hızlı ilerliyorsun ha. Çık hele. Burada bir yerde var mı? Bir şey yok.
Buradan.
Üst kata.
Kapı kilitli kullan. Anahtarı kullan diyeyim.
Kullanılmıyor. Neyse yürü.
Anahtarla dene orayı.
Ay.
Kartla mı?
Evet.
Ben korkma. Aa, parayı ben alacağım. Ya ya ya. İkimiz de alabiliyoruz değil mi?
Burası üst kata çıkıyor. Orada bir şey var mı? Eminsin değil mi?
Evet. Bir bak. Yok. Abi. Abi.
Bekle.
Kapının önünde.
Bekle. Abu Alperen'in önünde bir şey çıktı.
Gitti.
Va. Burada mı duruyordu tam?
Senin. Hı. Camın üstünde. Korktum lan. Bu kapı neden açık? Korktum lan.
Ben açtım ben.
Ne bileyim.
Ay! Ay ödüm koptu.
Ama gene kulak giyi var. Ana. Gene kulak diye bir şey çıkıyor. Sen onu görüyor musun?
Hı hı. Bak bana vurdu.
Benim canım bak ne kadar az.
Sesi duydun mu?
2,5. Abi canım 2,5.
Va.
Allah'ıma.
Çık çık. Bak abi bana vurma. Kapıyı açarken ben sana vuracağım. Arkamızda Alperen. O kız. Arkamızda. Ay ödüm koptu.
Korktun mu?
Alperen sen tek başına git hadi. Beni bekle lan.
Şaka yapıyorsun herhalde. Kapıyı aç.
Ay ödüm koptu.
Kapıyı kapattım.
Sesten korktum.
Anahtar mı buldun?
Hı hı.
Abi gel. Karanlık. Abi kat daha var.
Biliyorum.
Gel şuradan gidelim. Bak burada bir kapı daha var. Ha, üst kata mı çıkayım? Kapıyı açtım. Burada bir şey var mı? Gel burada da var kapı.
Çık bakayım.
Anahtar buldum. Aldım. Tamam. Anahtarı istersen sana atayım, ben ölürüm.
Öldün mü?
Galiba.
Alperen öldü.
Evet öldüm. Ben dışarıda doğdum bir de anahtarla.
Anahtarla dışarıda mı doğdun?
Hı hı.
Va. Hani bakayım.
Ama ayaklarda bir şey var korun. Ama Ekim daha gitmedi. Ben nasıl gireceğim?
Aa, senin ismini görüyorum şurada.
Bana gene vuruyor burada, benimle oyun oynuyor. Bak bak bak.
Oha, Alperen dışarıda doğdu. Oyunun bankamatiklerine bakıyor. Git yanına.
Kullan. Bak bunun üstüne kullan giy var. Bak.
Oha.
Hırsını aldım.
Oha, Alperen zırhını aldı o kadının. Bekle, ben de geliyorum yanına.
Ben kolay.
Şu oyunu bitireyim. Abi ölmeye çalışıyor orada, blok kır. Yukarı çık bayağı bir. Öl.
Blok kırmak şeyim yok ki.
Ha doğru. Sen takıl o zaman oralarda. Ay. Hani sen onun zırhını aldın ya. Onun gövdesi yok.
Evet. Gövdesini aldım.
Bana gövdesi olmayarak geldi.
Ben bunu demedim, ben daha korkar. Ya neden alamıyorum?
Ha şimdi gövdesi geldi.
Bak bir tane alabiliyorum.
Ama şimdi gövdesi geldi.
Ben tek bir tane alabiliyorum. Kullan. Bir daha taktım. İki tane ayaklarını alamıyorum ki. Ah, ayaklarını kullan. Ayaklarını kullanamıyor. Neden ki? Burada bütün kızlar var. Kullan. Aa, ayakkabılarını da aldım, ayaklarını. Hepsini takacağım. Ve geri gideceğim. Abimin karşısına çıkacağım.
Merak ettim ha ben de. Bayağı.
Sadece bir pantolon kalmış. Bu pantolonu da alayım da. Kullan.
Çık lan.
Abi ya. Pantolon olmayarak geldim, kafası olmayarak da.
Oha kadına bak.
Ha? Aha kırabiliyorum. Hayatta kalmadı.
Alperen'i hayatta kalmaya aldım. Maceradan çıkardım.
Kırabiliyor mu? Gene gidiyor bu blok. Çok korkma.
Alperen blokları kıramıyor. Ben macera modundayım.
Arka beni görsen korkak ana. Tamamen oldum. Oyuna girelim. Anahtar da bende kaldı. Kırarak gire gire.
Aha Alperen ismini görüyorum.
Keşke yanına gelebilsem. Ayarları kullanacağım. Hiçbir kırıyorum geri olmuyor.
Dur hele.
Sana bu gırtı vereyim mi? Bak bunlar elmas.
Bir şey yapacağım Alperen. Seni yaratıcılığa alacağım. Aldım değil mi?
Evet.
Gir. Şeye gir.
Blok var mı? Merak etme.
Bekle. Şundan al. Alamadım dur.
Alamıyorum. Hadi. Bak benim tipime. İki tane mi buldum? Ay 7 tane mi?
Evet. Şimdi Alperen yaratıcılığı aldım Alperen'den. Böyle onu yere Alperen yaratıcılık modundan o parayı alacak. Yere koyacak. Ondan sonra
Hı, para orada ha. İndir. Bak. Para.
heh, İyi de alınmıyor.
Ya oyun bitti.
Abi bir tane kaldı. O bir taneyi de bulabilsem keşke.
Yeni yumurta yok. Kalk geliyorum, kayboluyor. Kalk ya. Abi ya. Aha düştüm. Düştüm abi.
Geldin mi yanıma? Yanıma mı geldin?
Hı hı.
Aha Alperen geldi yanıma.
Gelin. Abi beni hayatta kalmaya alır mısın? Komple. Gelmenin çok kolay yolu var mı? Beni gör bir. Bak abi.
Dur bekle, geliyorum yanına.
Yanıma mı? Korkacağım, bakma bak. Artık ben de onlardanım. Gel
Bu tip ne lan?
Ne?
Tipe bak. <laughs> Alperen tipe bak.
Da.
<laughs> Dur lan. Lan dur. <laughs>
O kırkın karşısına çıktım, bakma beni. Abi o kırktan bende de var. Getireyim mi? Yiyecek mi?
Oha Alperen'e bak.
Al. Bunu giy. Giyerken oluyor.
Oha ben de oldum kız. Şuna bakın ama yarım oldum.
Ama bende ayakkabıları var. Bak ben tam giyeyim.
Beni kovalasana hele. <laughs> Gelme gelme.
Gelmeyin.
Evde beni kovala, tamam mı?
Seni korkutayım mı?
Kovala beni.
Abi dur, seni korkutacağım. Abi kilitli odaya gir be. Ay buraya. Ben neredeyim, oraya gir. Ya ben buradayım burada.
Aa, aa.
Aa, korktun mu lan? Al bu anahtarı da. Anahtar var bende.
Kovalama.
Ya.
Dur dur. <laughs>
O zıplarını almak istiyor musun? Beni öldür, sana ayaklarını verim.
Tabloyu kırdım. Artık kırabiliyor kendi. Bak.
Sen kırabiliyorsun, ben kıramıyorum.
Ama ben alamıyorum şu an.
Aa, sen blok kırabiliyor musun?
Evet bak
En aşağıya gel. İlk doğduğumuz yere gel.
ama bak ama geri geliyor.
Ha o zaman olmaz.
Daha kolay çıktım ama. Hemen kırdım, hemen aşağı düştüm.
Abi oyun yarım bırakılmış galiba ya. Ay. Tam önümde.
Kırlık verdi.
Tam önümde o. Tam önümde gitti geri.
Ben miyim o?
Hayır. Kayboldu geri. Ay. Ödümü kopardım.
Ben değilim o ki.
Oğlum gelme lan. Çok korkunç duruyorsun.
Öldüm oğlum. Sana pantolonlarını getireyim mi?
Getir.
Verdim pantolonu. Oy.
Ay Umut'muş. Umut uyanmış.
Korkuttu ya.
Umut beni korkuttu. Arkadan geldi. Su istiyormuş. Sabahın köründe uyandı. Dur suyunu vereyim Umut. Hızlıca. Ah.
Tamam abi. Sana bütün eşyalarını getir. Şimdi beni yaratıcılığa al. Hadi. Abi. Benim burada çıkmam lazım işte.
Alayım mı?
Abi hile. Bak. Anahtarın birisini buraya koymuşlar. Hile.
Hadi hadi.
Ama giremem, beni yaratıcılığa. Ah. Tamam. İstersen beni geri normal halime çevir. Bak düştüm. Al şu gırtları. Ama ben mutfağa düştüm. Yakın mıyım?
Hey işte dur geliyorum.
Al şunları. At, at. Bunları yersen tamamen dönüşürsün. Bak buraya. Sen çok yakınsın, ilerle. Önündeki var değil mi bunlar? Gel.
Geliyorum dur.
Bunlar. Giy komple.
Bunlar elmas ha aslında.
Giy.
<laughs> Şuna bak. Wow. Dur öleceğim dur. Dur öleceğim. Yemin ederim öleceğim.
Dur yemin ederim öleceğim dur.
Abi onu korkut bari, onu korkut.
Dur yemin ederim öleceğim dur dur. Gelme. Gelme öleceğim yemin ederim.
Kalk bu kadar. Burada başka oda yok ki abi, sıkıntın ya. Lan o katta mı var ya, gel ya.
Ay gelme.
Daha kapı kesin. Daha kapı kesin. Gel gel gel. Daha kapı kesin abi.
Dur. <laughs> Öldüm. Oha ben geri geldim.
Ah, kıyafetleri buradan aldım.
<laughs>
Hani buraya git.
Aha kız orada.
Kıyafetler bu adamlardan. Kızlardan alma. Video açık mı hala?
Evet.
Ama biz onlarla mı korkuyor, biz kendimiz korkuyoruz. Zıplarını alabiliyorsun.
Tamam biliyorum.
Kullan. Şimdi kafasına kullan. Ayağına. Bundan almayacaksın bir daha. Kullanamazsın. Bu kızı bir daha kullanamazsın. Diğer kızları kullan. Diğer kızları kullan abi.
Şuna bak kız oldum lan. Korku kızı.
Abi diğer kızlardan pantolon al. Ama gene pantolona gerek yok.
Bekle.
Arkadaşlar biliyorum buraya kadar olsun.
Evet, daha fazla videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bay.
Çünkü eğlendik. Abi trolledik. Değil mi?